yüz on ikiyi arayıp ihbarda bulundu.
iki bin altı yüz altı sokak No on iki yaralamalı olay var. Acil bir ekip isteyecektim.
Verdiğiniz konumu hemen gönderiyorum arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Polisler olay yerine gelince meşalelerle karşılandı. Anlamlı sürprizin adresi Dere Mahallesi. Dere Mahallesi muhtarı Şakir Taşçeken ve beraberindeki mahalle sakinleri Polis Teşkilatı'nın yüz sekseninci yıl dönümünde polis ekiplerine anlamlı bir sürpriz yaptı. İlk olarak muhtar Taşçeken yüz on ikiyi arayıp mahalleye ekip istedi.
Ben Dere Mahallesi'nden arıyorum. Dere Mahallesi Muhtarı Şakir Taşçeken. Bir ihbarda bulunacaktım. iki bin altı yüz altı sokak No on iki yaralamalı olay var. Acil bir ekip isteyecektim.
Verdiğiniz konumu hemen gönderiyorum arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
İhbar üzerine polis ekipleri kısa sürede olay yerine sevk edildi.
Hoş geldiniz. Ben Dere Mahallesi.
Mahalle sakinleri de tam o esnada polisleri meşaleler eşliğinde karşıladı. Bu anlamlı sürpriz karşısında polis ekipleri de mutluluk ve şaşkınlığı bir arada yaşadı. Ardından ekipler için hazırlanan pasta kesildi. Sürprizin detaylarını anlatan Dere Mahallesi Muhtarı Şakir Taşçeken, Polis Teşkilatı'nın yüz sekseninci yıl dönümünü kutladı.
Polis teşkilatımızın kuruluşunun yüz sekseninci yıl dönümü olması sebebiyle mahallemizde, yani Dere Mahallesi'nde muhtarlığı olarak böyle bir sürpriz hazırladık. Mahallemizle bir organize olduk. yüz on ikiyi aradık, ihbarda bulunduk, ekip istedik ve ekip arkadaşlarımız da geldi. Onları meşalelerle karşıladık. Mutlu bir andı. Mahalle sakinlerimize bana destek verdikleri için teşekkür ediyorum. Polis ekiplerimize de yedi yirmi dört yanımızda oldukları için teşekkür ediyorum. Polis yıl dönümlerini kutluyorum.